Kıymetli dostlar, kıymetli iş adamları, bugün e, Fas'la alakalı, Fas'ta düzenlenecek olan fuarlarla ilgili bir iki hatırlatma ve niçin e, Fas'taki bu fuarlara katılma ihtiyacı olacak, onunla ilgili e, birkaç kelam edeceğiz inşallah hep beraber. Burada e, özellikle kuyumculuk sektöründe ciddi bir ivme var şu anda. iki bin yirmi beş yılının tahminim Mayıs ayında, Mayıs ayı içinde bir fuar düzenlenecek Casablanca'da. Özellikle kuyumcu arkadaşlar, kuyumcu iş adamları, kıymetli madenlerle uğraşanlar e, bu fuara katılırlarsa kendileri açı-, açısından e, ciddi bir iş potansiyeli olacağına inanıyoruz. Çünkü e, Afrika'nın beşinci en büyük ekonomisi olan Fas hızla ilerlemektedir bu konuda. İspanya'ya olan yakınlığı, Afrika'daki e, yirmi beş tane Afro, Franco denen ülkeler, bu ülkelerle beraber işbirliği, ortaklıklar Fas'ı ciddi bir konuma getirmektedir ekonomik anlamda. Şu anda Türkiye'den e, ciddi firmalar orada işler yapmaktadır. E, Türk iş adamları yavaş yavaş e, Fas'a alışmaya başladılar. Çünkü Fas'a giden orada Afrika'ya açılan bir kapıya gitmiş gibi oluyor. Şu anda mesela tekstilciler özellikle ucuz işçilik anlamında Mısır'a doğru, yani pamuktan dolayı Mısır'a doğru gidip Mısır'da e, atölyeler kuruyorlar, fabrikalar kurmaya çalışıyorlar. Bunun tam tersi Fas'ta da tekstilden ziyade e, spesifik işler. Yani çünkü şöyle söyleyelim, Türkiye'nin e, ticari anlamda bir on beş yirmi yıl, otuz yıl gerisinde fabrikasyon anlamında buralara ciddi yatırım yapan e, firmalar her zaman kazanacaklardır. Özellikle de e, kuyumculuk anlamında e, ciddi bir açık var. E, Afrika bölgesi, özellikle MENA bölgesi dediğimiz Mağrip'te. Fas'ta bu açılan kapı e, olarak e, sizin İspa-, Avrupa'ya, Amerika'ya, e, Orta Doğu'ya rahat satabileceğiniz ürünler, pazarlayabileceğiniz ürünleri buradan e, gümrüksüz olarak satabileceğiniz bir ortama getirmektedir Fas e, devleti.
Türkiye iş adamları her zaman Afrika'da olmalılar. Özellikle biz niye Fas diyoruz? Çünkü Fas'ın e, ticari olarak, ekonomik olarak daha özgür, daha rahat, e, istikrar olarak iyi bir yönetim anlayışı var. Kesinlikle e, çalkantılı bir ekonomileri yok. Bu anlamda Türkiye, Türk iş adamları buraya gönül rahatlığıyla gelebilirler. Buradan da Afrika'nın istedikleri ülkesine e, satış yapabilirler. Dediğim gibi Cebel Tarık Boğazı'na yakın, oradan İspanya'ya yirmi dakikaya geçilebilen bir ülkeden bahsediyoruz. İnşallah bu e, fuar, bu gibi fuarlara tüm iş adamlarını bekliyoruz. Teşekkür ederim.